Herkese merhabalar. Bugün yağmurlu bir İstanbul gününden herkese merhabalar diyeyim daha doğrusu. Ee, bugün Aybaşında almış olduğum Lego'yu gelin hep beraber yapmaya başlayalım bakalım. Tabii sadece Lego'yu değil, arada küçük küçük haberleri de sizlere paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Aklımda kalanları en azından sizlere paylaşmaya çalışacağım. Ee, bakalım yavaştan kutumuzu açalım. Şöyle arkasını göstereyim size. Hani birebir şu Fast and Furious'taki G T R'ın benzerini yapmışlar. Ee, sanırım sticker yapıştırmamız gerekecek. Onlar da çok iyi değil ama bakalım bir şekilde ayarlamaya çalışırız. Bir de zaten o kanarda sürücü koltuğunda gözüküyor. Şurada zaten görebilirsiniz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Gelin hep beraber bakalım. Yani ilk Lego deneyimim olacak bu arada. Şöyle bir ve iki olarak iki farklı şeyimiz var aslında. Bir de şöyle şasimiz var. Tabii bir de kitapçı olması da olmazlardan. Evet. Tahmin ettiğim gibi sticker sesin, setimiz var. Bir de tabii nasıl yapacağımıza dair kitapçığımız var. Ee, şu Legoları doldurmak için ben bir kapak ayarlayayım. Sonrasında şuradaki kitapçığa göre biraz şekillendikten sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle kitapçıdan başlıyorum bakalım. İlk başta o, o kadarı yapmakla başlıyoruz. Yavaştan başlayalım bakalım. Çok iyi ya. Şöyle o kadarla ilk işimize başladık. Ama çok şey ya, hoş. Bakalım. Yavaştan başlayalım. Biraz bir toparlayalım. Sonrasında videoyu tekrar açacağım. Yani tahminimden daha hızlı gidiyorum <laughs> diyebilirim yani şu an. Muhtemelen bu arka tarafı. Şöyle zaten tekerlekleri falan getireceğiz. Yani altyapıyı hemen hemen oluşturdum diyebilirim. Yanlış anlamadıysam şu tarafta ön tarafı olması gerekiyor. Yani burası arka tarafı, burası ön tarafı gibi geldi bana. Şöyle bir de o kanara bir de şeyimiz var. İngiliz anahtarı varmış. Onu takmayı unutmuştum. Onu da taktım. Bakalım biraz daha ilerleyelim. Sonrasında zaten sohbet kısmına da ayrıca geleceğiz.
Yani yavaştan şekillenmeye başlamışken şuraya egzoz megzoz falan ayrıntısı geldi. Güzel oldu. Bir hızlandırmış olarak da hem videoyu paylaşayım hem de, e, biraz şey yapalım, konuşalım bakalım. Yani IKEA skill'lerime bağlı olarak, e, Lego'da iyi olduğumu anlamış oldum bu sayede. Tabii çocukken illaki Lego oynadık da hani bu şekilde ayrıntılı şey olarak e, hani elimizdeki Legolardan ne yapabiliyorsak onu yapmaya çalıştık daha çok aslında çocukken. Şimdikinde bakalım. Şöyle bir ayar yaptık bakalım. Yavaştan devam edelim. Kırmızı. Ee, kare kırmızı mı? Yuvarlak kırmızı. Ee, hop, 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 hop. Şuraya sanki. Siyah ve siyah. Siyah beş diyelim. Şöyle takalım. Bayağı şekil duruyor ya. Çok hoşuma gitti yani. İlerleyen zamanda bakalım. Hani sizin de hoşunuza gidiyorsa, e, Lego konusundaki şeyleriniz varsa illa otomobil olmak zorunda değil ama yani başka şeyler de olabilir. Aslında aklımda şey de vardı. Thanos'un eli de vardı. E, ama fiyatı yüksekti. Onu o yüzden şey yapamamıştım, alamamıştım. Buna nasip oldu. Bu arada bunu Amazon'dan aldım. Hepsi burada da aynı şekilde var. Hani bir böyle araştırdım ettim falan filan böyle. Amazon'da da bir hediye çekim vardı. Öncesinde, e, iade yapmamdan dolayı bayağı ucuza geldi. Yani üç yüz lira civarına vermiş oldum. Yani sekiz yüz lira toplamda normalde. E, üç yüz lira kadar bir ekstra verdim. beş yüz liralık bir hediye çekim vardı. Onu kullandım. Bayağı yani bedavaya yakın bir şekilde aldım diyebilirim. Ee, bakalım bakalım bakalım. Bir kare. Kare. Şu arkadaşı da nereye takacağız? Ee, şu üste takacağız. Neyse, Lego'ya devam ederken ben size, e, anlatacaklarımı en azından şey yapmaya çalışayım. E, yine bir muz cumhuriyeti olarak <laughs> yaşadıklarımızı az çok sizlere göstermeye başlayacağım. Yani ne oldu? İşte B Y D teşvik aldı falan filan durumları oldu. İşte hala aslında teşvik belgesini bekliyor. O da böyle bir sürüncemede yani uzun süre herhalde, e, B Y D'yi piyasada görmeyeceğiz gibi bir durum var. Şuraya devam edeyim bu arada.
Ee, ne oldu? Yakın bir zamanda aslında M G'nin plug-in hibrit olan modeli, H S modeli, e, piyasaya sürüldü. Sürüldüğü gibi de mevzuatta değişiklik oldu. Yani bir anda bu değişikliği yapmaya, e, yapmayı düşündü devlet büyüklerimiz. Yani bir anda da bu değişikliği yapmalarıyla beraber M G'nin H S plug-in hibrit modeli satılamaz hale geldi. Nedir durumumuz? Mevzuat diyor ki işte elektrikli araç şartları neyse aslında plug-in hibritte de benzer bir, e, yapıyı, e, sundular bize ve sonuç olarak eğer ki bir Çinli bir üretici, Çinli bir, e, markaya geçmeyi düşünüyorsanız sadece içten yanmalı olan modelleri, e, modelleri kullanmak zorundasınız diye bir durum ortaya çıktı. Yani böyle saçma sapan bir hale, e, büründü piyasa. <clears throat> Neden saçma sapan diyorum? Çünkü yani e, tamamen bir saçmalık yani. Hani, e, şey deseniz, doğayı düşünüyoruz falan filan deseniz yani bir derece belki bir şey anlarım ama hiçbir şey yok. Tamamen kötek, e, yapmak amacıyla yine belli başlı zümrelere hizmet etmek amacıyla yapılmış olan, e, bir hareketten bahsediyoruz aslında. E, kesinlikle hiç hoşuma gitmedi yani. Ve bu, bu şekilde sürekli bir, e, piyasanın bu şekilde sürekli değiştirilmesi de ciddi anlamda ithal mal getirmeyi düşünen arkadaşlar için de ciddi bir handikap ortaya çıkartıyor. Ne olacak? Muhtemelen M G işte H S plug-in hibrit ve muhtemelen M G üç de bundan etkileniyor olacaktır. E, o da aynı şekilde hibrit olarak gelecekti. E, gelmiş olanları varsa şu an gümrük işlemleri yapılıyorsa onlar içeri alınacak. Belli bir, e, sayı artık üç yüz beş yüz kaç lira. O kadarlık, e, araç içeri girecek ve sonrasında satışı duracak. Böyle saçma sapan bir hal ortaya çıktı.
Hani bazı şeyleri düşündüğümüz zaman evet işte çağrı merkezi olması gerekiyor, işte çağrı merkezi olması gerekiyor, eğitimlerin olması gerekiyor, T S E belgelendirmelerin olması gerekiyor gibi şeyler var. Tamam, bunlar da okeyim ama yirmi tane yetkili servis olma, yetkili bayi olması gerekiyor ve hepsinin de e, merkez yani Doğan Trend'e ait olması gerekiyor gibi saçma sapan bir durum ortaya çıkmış durumda. E, yani tamamen bir saçmalık silsilesi bizi e, yine bekliyor gibi gözüküyor. Bu durumda ne oldu yani? Ee, bir tek içten yanmalı olan Chery modelleri etkilenmiyor. İşte normal elektrikli olan Z S modeli M G'nin etkilenmiyor. İşte H S'in plug-in hibrit olmayanı eğer ki gelirse o etkilenmeyecek gibi gibi durumlar var. H S'in zaten şu an halihazırda ikinci jenerasyonu geldi. Birinci jenerasyonda yine bir beş e, otomatik şanzımanlı olan model vardı. O zaten etkilenmiyordu ama o bittiğinden dolayı birinci, birinci jenerasyonda, ikinci jenerasyonda plug-in hibrite geçildi. Onun da içten yanmalısı eğer ki varsa, bilgim yok, e, onunla işlem yapılacak gibi duruyor. Yani tamamen bir saçmalıkla karşı karşıyayız diyebilirim. Yani ben bir yatırımcı olsam bu sürekli mevzuat değişikliklerinde e, değişikliklerini görerek aslında ben burada yatırım, Türkiye'de yatırım kararına açıkçası girmem. Girmeyi de düşünmem yani. Muhtemelen diğer üreticiler de benzer bir yapıyı düşünüyordur yani. Sonuçta dar olan bir e, piyasadan bahsediyoruz. Gittikçe daralan, her ne kadar genç bir nüfusa sahip olsa da alım gücünün ciddi oranda düşük olmasından dolayı e, dar bir alanda, dar bir pazara hükmettiğimizi düşünürsek birçok marka aslında muhtemelen on yıllık işte yetkili servis periyodunu kullanmaya devam edecekler ve sonrasında yavaş yavaş e, piyasadan, yani piyasadan demeyeyim daha doğrusu, e, ayrılacaklar. Türkiye piyasasından ayrılacaklar gibi bir durum var. Bilmiyorum yani bu kadar değişkenlik yapılması çok mantıklı değil yani. Anlam veremedim. Şimdi Lego'muza gelmişken Lego'da şu an diyor ki stickerları takma zamanı diyor da stickerları şu an Taksam mı takmasam mı şey, çok emin olamadım ya. Çok haliyleyken takarsak şöyle en başa gelsek arka görünüşe bakayım. Yo, da zaten dışta duruyor. O yüzden problem olmaz. Nasıl da gerek de kalmayacak yani. Şu an sticker işine girmeyeceğim. Lego'ya devam edeceğim. Arka görüş güzel oldu ya. İkincisine takayım da öyle göstereyim size. Şu arkadaş var, bu arkadaş var. Tıp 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 tıp. Şöyle nasıl toplar? Şekil duruyor ya. Bu olay hoşuma gitti yani. Siz de seviyorsanız, e, bu videolardan da haz alıyorsanız altı yorumlara hani başka ne yapabilirim onları da iletirseniz sevinirim. Güzel duruyor ya. Hoşuma gitti yani. Bakalım. Bir sonraki konumuza geçmeden önce biraz böyle hızlandırmış olarak videoya bir devam edelim bakalım.
Evet, birinci poşeti bitirdik. Yani arkasını hemen hemen zaten bitirmiş durumdayız. İkinci poşete geçeceğim birazdan. Vallahi hoş ya, hoşuma gitti yani. Bu arada şöyle fazla parça <laughs> parça arttırdım da hani özellikle bu şekilde bilmiyorum bu arada. Belki bir problem varsa <laughs> yaptığımla alakalı. Yani şu an çift egzozu mu geçsek yoksa? Burada tek egzoz var. Hani böyle bir şey yapılabiliyorsa aslında çift egzozu da geçebilirim gibi gözüküyor. Birkaç böyle ekstradan parça oldu. Bunları tabii ayrı bir yere koyayım. Ee, ikinci poşeti açalım bakalım. Evet, ikinci poşete gelmişken de ikinci konumuza geçelim bu arada. Ee, yakın bir zamanda, yanlış hatırlamıyorsam iki hafta önce ya da bir hafta önce yanlış hatırlamıyorsam Yamaha e, yeni otomatik şanzımanını takdim etti. Lanse etti diyelim daha doğrusu. Y A M T olarak geçiyor. Halihazırda zaten biliyorsunuz Honda'da D C T yıllardan beri var. Şimdi o da e-Clutch'a geçiyor. Onu zaten e, paylaşmıştım. Yani tüm motosiklet markaları aslında otomatik vitese geçiş e, sürecine geçmeye başladılar diyebiliriz. Sebebi ise muhtemelen regülasyonları karşılamak adına, yani adaptif cruise kontrol seviye iki otonoma yakın, yani motosiklette belki o kadar olmaz da e, otonom sürüşe olabildiğince yaklaşmak amacıyla aslında bu otomatik vitesleri ortaya çıkarttıklarını düşünmekteyim. Bilmiyorum, siz düşündüğünüz e, farklı bir durum varsa ben ondandır diye tahmin ediyorum da varsa alta yorum olarak bekliyorum. Şu arkadaş. Şöyle.
Ne oldu? Y A M T geldi. Y A M T'de bu şöyle diyeyim, e, farklı farklı e, çözümler üreten şu an e, üreticiler, yani mantık olarak benzer mantıklarla çalışıyor ama e, şey olarak pratikte kullanım olarak aslında farklı farklı yöntemler ortaya çıkarmış durumda. Yamaha debriyajı tamamen kaldırmış durumda. Sadece artı eksi tuşlarıyla e, hükmedebileceğiniz bir e, yapı var. Aynı zamanda otomatik olarak da kendisi vites değişimlerini yapabiliyor. Bu şekilde ilerliyor. Ee, B M W hakeza aynı şekilde otomatik vitese geçti. Onda da aynı şekilde debriyaj yok. Ee, debriyaj olmamasıyla beraber aynı şekilde ee, nerede benim köşem? Debriyaj olmamasıyla beraber o da manuel kullanıma izin verecek şekilde bir otomatik şanzıman yaptı. Bunda ise ayaktan e, normal manuel şanzıman nasılsa ayaktan e, vites değiştirecek şekilde bir mekanizma ortaya çıkarmış durumda şu anda. E, parça nerede ya? <laughs> Heh, buldum. E, ilerleyen dönemde K T M de aynı şekilde çıkaracak. K T M'nin e, vites sistemi B M W ile aynı. Ortak yapıda e, ilerlediklerinin e, bilgisini aldım en son. E, yani B M W ne kadar sorunsuz ki K T M o kadar sorunsuz olsun gibi durumlarımız da söz konusu. E, bakalım ilerleyen vakitlerde nasıl problem yaşanacak, ne olacak, ne bitecek. E, şeyde ise Honda'da ise e-clutch sisteminde hem debriyajla kullanım söz konusu hem de debriyajsız olarak da direkt gaza oturduğunuz gibi gidebiliyorsunuz. E, e-clutch'ta şöyle bir durum var. Otomatik olarak kullanım söz konusu değil bildiğim kadarıyla. Sadece debriyajı kullanmadan kullanım söz konusu. Onun dışında e, vites geçişlerini sizin kendinizin yapmanız gerekiyor. Kendiniz yapmanız gerekiyor. Bu değil. Bu şekilde bazı yeniliklerimiz ortaya çıkmış durumda. Yakın bir zamanda zaten şey de gitti. Ee, Sinan da gitti. Sinan'ın videosundan da muhtemelen göreceksiniz. Aynı şekilde Alişan'ın videosundan da görürsünüz muhtemelen. Ee, bakalım nasıl güzel bir yapıda mı olduğu yoksa başka bir problem yaratacak mı yaratmayacak mı? İlerleyen günlerde zaten bunları olabildiğince göreceğiz. Yamaha şu an M T sıfır dokuzda, M T dokuzda bunu yapacak.
İlerleyen zamanda asıl önemli olan aslında Tracer. Tracer serisini de getirecektir diye tahmin ediyorum. Yani Tracer'da olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şu an B M W'de düşünürsek B M W şu an G S ve G S A D V'de getiriyor ama onun da aslında touring olan, olan modelleri olan, e, R T'de ve G T L'de aslında otomatik vitesin olması gerekiyor. Yıllardan beri Honda bildiğiniz üzere D C T şanzımanı Goldwing'de kullandığı için aynı, e, rakip olan firma olan, e, B M W G T L'de de aslında otomatik vitese geçişi yapacaktır diye tahmin ediyorum. Yeni versiyon, yeni, e, motorla beraber muhtemelen yapacaktır. Çünkü, e, kullanılan sistem, otomatik vites sistemi eskiye dönük olan G S bin iki yüz elli A D V ya da G S bin iki yüz elli modellerinde kullanılamayacak seviyede. Ama bin üç yüz ve ilerisindeki modellerde aynı şekilde R T'nin de bin üç yüzü geldiği zaman onda da kullanılacak şekilde bir, e, yapıyı ortaya çıkarmışlar. Aynı durum tabii şeyde de var. K T M'de de bu sefer bin üç yüz doksan, e, S'lerde kullanılacak şu an için. Yani üst segment modellerine koyarken Yamaha, e, orta segment diyebileceğimiz bir modeli aslında bunu uyarladı. Onda da tabii üst segment herhangi bir modeli kalmadığından dolayı o ve tabii Super Tenere vardı ama Super Tenere yıllardan beri yenilenmiyor. En son satıştan da kalktı zaten. Malumunuz. Dediğim gibi böyle bir yeniliğimiz daha var. Aa, direksiyon. <laughs> Bu güzelmiş. Şöyle gözükmüyor mu? Şöyle yapsam. Bayağı bildiğimiz direksiyon. Bakalım ilerleyen vakitlerde nasıl bir, e, sorun ya da sorunsuzluk bizi karşılayacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Sonuç olarak ben ikinci poşete geçtim. Malumunuz. E, parçaları bulmaya çalışıyorum. Parça seslerinden çok fazla beni duyamıyor olabilirsiniz. Yine hızlandırılmış videomuza geçelim. Sonrasında Legomuzun son halini sizlerle paylaşacağım.
Evet. on bir civarında başlamış olduğum, e, aracı tamamen bitirdim. Güzel ya, çok beğendim ben bu işi. <laughs> Tabii şu an tabii stickerlarımız eksik, stickerları daha takmadım. Onların da bir üzerinden geçeceğim. E, şu an saatimiz bir buçuk civarında yani. Şu durumda hani ara ara, ara molalarım falan da oldu işte iki saat civarında bu arkadaşı çıkardım. Şu an şöyle O'Connor da şu an bu şekilde ama istersek çıkartıp kendisini oturtabiliyoruz da. Evet, şöyle oturttum. Çok eğlenceli ya, çok hoşuma gitti yani. Şöyle biraz detay videolarla da videomuzu sonlandırayım bakalım. Bir sonraki videomuzda ne üzerine olur bilmiyorum ama bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.